İnsanın gücü kontrolünde olmayanı kabul edip kontrolünde olanı değiştirmek için adım atabilmesinde saklı. İç huzurun, özgüvenin, cesaretin ve özgürlüğün temelinde bu yatıyor. Zamanımızı ve enerjimizi, dolayısıyla da ömrümüzü tüketen hatalı kontrol stratejileri aslında. Mesela bizi rahatsız eden ancak kontrolümüzde olmayan bazı düşünce ve duygulara ya da dışsal faktörlere karşı giriştiğimiz kontrol çabaları ve kaçınma davranışları benliğimizi sınırlayan, yaşamımızı kısıtlayan bir hale gelebiliyor. Şöyle bir metaforla yine kısaca açıklayalım, akılda kalıcı olsun. Yaşamınızı bir oda gibi düşünün. Bir gün tavanın köşesinde bir borunun su damlattığını fark ediyorsunuz. Düşen damlaların sesi o kadar sinirinizi bozuyor ki bundan bir an önce kurtulmak istiyorsunuz. Alıyorsunuz bir parça koli bandını, oraya yapıştırıp sızıntıyı o an için gideriyorsunuz ve kaybettiğiniz huzuru tekrar sağlıyorsunuz. Ta ki sızan su o koli bandından geçip yolunu buluncaya ve damlama sesleri tekrar başlayıncaya kadar. Şıp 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 bakıyorsunuz yine başladı. İlk yapıştırdığınız bandın üstüne alıp bir parça daha koli bandı yapıştırıyorsunuz ve ortam tekrar sessizliğe kavuşuyor. Ama tahmin edersiniz ki o huzur ve sessizlik çok uzun sürmüyor. Sızıntıyı tekrar tekrar onarmanız gerekiyor. Şimdi koli bandı ucuz ve bilindik bir malzeme. O yüzden büyük bir problem değil. Elinizin altında da bolca var. Sızıntı başladıkça bir parça daha, bir parça daha yapıştırmaya devam ediyorsunuz. Belki aylar, yıllar boyunca bu devam ediyor. Ama en sonunda bir gün bu işe yaramayan bantların yavaş yavaş odayı doldurduğunu ve yaşamak için size gün geçtikçe daha az alan bıraktığını fark ediyorsunuz. Üstelik o su sızıntısı da artık daha güçlü ve daha yakınınızda. İşte bu durum hatalı kontrol stratejilerini temsil ediyor. Mesela bunlar düşünceyi bastırmak, dikkat dağıtmak ya da yok saymaya çalışmak gibi içsel kontrol stratejileri de olabilir. Kendini izole ederek yaşamak veya madde kullanımı gibi dışsal kontrol stratejilerini de içerebilir. Bunları kısa vadede huzur bulmak niyetiyle yapar insan ama hiçbiri kalıcı çözüm sunmadığı ve değerlerinden uzak bir yaşama insanı sürüklediği için ızdırabı da beraberinde getirir. Kabul ve gönüllülük kavramları yaşantısal kaçınma ve psikolojik katılık ile taban tabana zıt kavramlar. Kabul dediğimiz bütün deneyimlerin içsel olsun, dışsal olsun, olumlu ya da olumsuz olsun fark etmeksizin mevcut andaki varlığına müdahale etmeden izin vermek demektir. Gönüllülükse kabulü kolaylaştırabilecek açık ve bilinçli bir duruş sergilemekle alakalı bir davranış. Bu duruş düşüncelerimizin doğru olduğuna inanmak veya bunlara boyun eğmek anlamına gelmiyor. Aksine birçok deneyimin anlık duygular gibi, anılar gibi, dışsal stres etkenleri ve diğer insanların davranışları gibi kontrolümüzde olmayan değiştiremeyeceğimiz unsurları içerdiğinin idrak edilmesi durumudur. Bunlar gibi kontrolümüzde olmayan deneyimlerden kurtulma, kaçınma ve bunları kontrol etme girişimleri seçimlerimizi sınırlandırıp psikolojik katılığa yol açabiliyor. Kabul ve gönüllülükse değerlerimiz doğrultusunda anlamlı bir yaşamı teşvik ediyor ve anda mevcut olan ne varsa onu deneyimlememize imkan tanıyor. Bazen hepimiz insan olarak şu tuzağa düşebiliyoruz. Kontrolümüz dışındaki olayları sanki değiştirebilecek ve psikolojik acıyı ortadan kaldırabilecekmişiz gibi bir tutum içerisine girebiliyoruz. Acının baş edilebilir olduğunu ve yok edilmesi gerektiğini düşünebiliyoruz. Ancak bu acı hayatı yaşama bağlamında ortaya çıkan doğal ve anlık duyguları, istemediğimiz düşünceleri ve diğer kontrolümüzde olmayan dışsal faktörleri içeriyor. İşte bu acıyı kabul etmediğimiz, bundan kaçınmaya çalıştığımız durumda kendimizi ızdıraplı bir kısır döngünün içerisinde buluyoruz. Kaldı ki hiçbir düşünce ya da duygu tek başına sorunun kendisi değildir. Bunların hiçbiri bir hastalık ya da bozukluk da değildir. Kısaca insana zarar veren düşünce ve duygular değil, bunlarla mücadele etme stratejileridir. Bunlara nasıl ve ne şekilde tepki verdiğidir. Biz ne zaman ki bunların tutum ve davranışlarımızı kontrol etmesine izin veriyoruz, işte o zaman sıkıntı yaşıyoruz. Kontrolümüzde olan tutum ve davranışlarımızı değerlerimiz doğrultusunda yönetebilmek tüm sorunların kilidini açacak olan anahtar. İstemediğimiz o düşünce ve duyguların verdiği acıyı kontrol etme çabaları ise etkisiz olmakla kalmayıp sıkıntıları daha da büyüten ve güçlü hale getiren bir yapıya sahip. Mesela kirli ya da hoşunuza gitmeyen bir kıyafeti üzerinizden çıkarabilirsiniz veya birçok dışsal faktörü doğrudan müdahale yoluyla değiştirebilir, sorunları giderebilirsiniz. Ancak bu stratejiler düşünce ve duygular gibi içsel süreçler üzerinde pek işe yaramıyor. Zaten yaraması da gerekmiyor. Bu gerçeği bilelim ve kendimize sık sık hatırlatalım. İşte kabul ve gönüllülükteki nihai amaç davranışsal seçenekleri artırmak, durumun gerektirdiği şekilde cevap verebilme esnekliğini geliştirebilmektir. Bunu sağlayacak becerileri ve alışkanlıkları kazanma konusunda kararlı olmaktır. İşlevsel olan, değerlerimize hizmet eden adımları atmak, işlevsel olmayan şeyleri ise sürdürmemek ve terk etmek için kararlı bir duruş sergilemektir. Hayatta bazı şeylerin olmasına veya olmamasına karar verme gücümüz yok. Ancak bunlara nasıl tepki vereceğimizi seçebiliriz. Bu gerçeği bir yaşam felsefesi haline getirmek de iç huzura ve anlamlı bir yaşama açılan kapıdır adeta. O kapıdan girip huzurlu ve anlamlı bir yaşama sahip olmanızı dilerim. Görüşmek üzere.